Hello, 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 Hallo. Uh, isim? Celal. Celal. Evet. Uh, Celal, uh, Turkish, uh, very nice. Vallahi. Vallahi. <laughs> Celal <laughs> abi. Evet. Uh. Celal abi. My name is Hans Guterman. <laughs> Hans Guterman. Hmm. Benim... My name is Hans Guterman. My you... name, name Ibrahimov. is Ebrahimian. My name is Celal Ebrahimian. Celal. <laughs> Celal Celal Kaymakçı. My name is Hans Kutama. Ha. Evet. You? What's your name? Valla bilmiyorum. <laughs> uh, Turkish, Turkay. I love you Turkay. Evet, Türkiye. Turkay. I love you Turkay. Very very nice. Evet. Very nice. <laughs> Anlamıyorum abi. Turkish? What, what is this? What is, what is your name? My name, my name is Eşek. Eşek. <laughs> What is this? Uh -huh. Benim. What is this? Eşek. eşek o merkep. Eşek merkep. <laughs> bu insanın. What is this? What is this? Eşek. Merkep. Fada. Evet. Eh. Fada. <laughs> bu bu insanın eşe. Bu adamın eşe. Ay, <laughs> oh, okay, okay. Dünya. Evet. Uh. Volt, Cook Television, Turkay, Tourist, Tourist, Com Tourist. Turkay çok güzel, siz çok güzel, insan çok çok it's very yeah. very yeah. güzel. Siz de Güzel. T uh, it's thank, it's you, it's thank you, thank you, thank you, thank you. What is this? Fasulye. Fasulye, fasulye. Vas fasulye. What is your name? Fasulye. Son name fasulye. Ha. Okay, okay. Do you speak English? Yes, I What? İyi. Wat sonu? Yemekle yem bunu mu akşam yani? Ha? Fasulye yemek. Ha? Yoo yemek. Bu insan size fasulye teklif ediyor. Hmm. İnsan size fasulye teklif ediyor. Bu ne kısım? Wat sonu? Ne? Wat sonu neyim? My name is Celal. Ceylan. Ceylan, Türkçe Ceylan. Türkiye'den. Okay, es on very very nice Türkiye und und köy uh, super. Bizim köy çok süper. Hı? Kayın şu benim. Köy köy. Köy burası. Patron ne mi yukarı okçular köy. O <laughs> karakçı. <laughs> <laughs> okay. Ismen var. Celal. Celal. Komik Celal. Ee, uh, Osmanlı. Kom Kameraman Zal. <laughs> What is this? What is this? My name is. Eh, eşek çifte atmak var. Nasıl? Çifte eşek. Bu ayak böyle çifte atmak var. Çift... Eşek çifte Celal. Evet. Çifte. Oh, Mehmet. Eşek. <gülüyor> çifte. <laughs> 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 hmm. Atmak. Ha? Atmak. <laughs> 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 skill çok bu skill. Miskin bu. Hey eşek kom. Kom eşek kom. What is this? What is this? My name is... Ki... Supa. Supa. Zupa. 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 Ha, supa, supa. Zupa und... What? Oh. Yavru bu, yavru, yavru. Ama what is your name bu? Onu, o supanın... O yavrunun anası bu. Tamam. Ama oğlum. İspanya, England, İspanya'da geliyoruz. Japonish, Turkish and English coming to Peki falan çıkacak <laughs> mı? Oh, yes, yes. yes. E, e, Televizyon. Bor <laughs> TV. Gazetede çıkıyor. gazete görüntülü gazete. Görüntülü gazete. gazete, gazete. Türkiye gazetesi. Türkiye gazetesi. Bizim Türkiye'nin fotoğraflarını işte insanlarını soruyorlar. Türkiye gazetesi, Türkiye gazetesi, Türkiye. Türkiye Gazetesi. Türkiye Gazetesi görüntülü resim. Türk Türkay. Bizim resimlerimiz şeye geçici, gazete geçici. Nasıl insanlar olduğumuzu işte evet. yapmalarımızı. Görüntü, görüntü. Evet. Ama very very nice, super. And çok para var sizde? Ya para yok. Fakir, fakir. What? Fakir. Is... Para yok. Para yok. Ha. Para yok. Zengin gel, normal. Siz güzel insan ama para yok güzel insan. Bu güzel Anadolu insanlarının muhteşem hoşgörüsü Baykuş'un muzipliği birleşiyor ve böylece muhabbet sürüp gidiyor. Türkay. Repeat. Evet. Repeat. Ye Türkay. Türkay. Evet. Yes yes. yes. Türkay. Kom. Kom. Türkay very nice. Türkiye, Wayne. Helga, <laughs> Harry Angelica. Angelica. Petra. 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 Del Piero. Del Piero. Uh, Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Roberto Carlos. Roberto Carlos. E, komik coming to Turkey. Coming to Turkey. Coming to Turkey. Not comic. Komik Coming to Turkey. Coming mi diyorsun hani? <laughs> bu eşek bu yavru. Eşek yavru. Heh. Eşek nasıl? Eşek sopa. Eşek sopa. Yok. E eşek sopa. Sopa eşek. Süper. E süper, eşek. E süper, eşek <laughs> süper. Eşek. Süper eşekmen. <laughs> He. Oh, <yes>. <laughs> süper eşek. Süper eşekmen. Oo yes. Superman. Süper eşekmen. Yok yok. Süper. Eşek bu adı. işte. bir yürür. Bir insan gibi yürüyüp gelir oh, yeah yeah. Ee, uh, geveze eşek no? Yok geveze değil. No? Akıllı eşek. Şişmiş kas uh, kavga etmek vs var mısın? Zerre. Görüşmek ikiye bir olsun. Var mı Kavga yok, tepik yok, camuş yok. Miskin çok güzel. İnsan gibi geldik gelir, yayılır. İnsan gibi yayılır. Oh oh very very nice. Ee, uh, papa. Uh, papa? Yok. Enişte. Enişte. Ha. Vası enişte. <gülüyor> enişte. <gülüyor> Ablam almış. Ha. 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 biraz konuşmak siz Celal. Turist çağırmak, turist. Öyle. Oraya doğru boyunca. Boyunca. konuş. turist, turist çağır. Nasıl konuşuruz? E, konuş baba biraz turist. Yok, <laughs> Yo, sen. Bilmiyorum, bilmiyorum. Türkçe biliyor. Türkçe. <laughs> Oh. Biraz anlat. Efendim? Anlat. <laughs> ne anlattı aksın? bak ki. <laughs> eee anlat da. Ne anlattı aksın? İşte Bostan'a yedik. Bostan'dan geldik. O ya, Üzüm yiyen. O, o yüzden Üzüm koparak üzüm Osmanlı Ben I'm, I'm, born, anlamamak. Ben İngilizce e, bilmek. My, my name is. Size üzüm teklif etmi, etmek <laughs> istiyorum. Üzüm yemeniz için. My name is. An, üzüm teklif etmek? Ha. My name is. Size üzüm yedirmek istiyorum. <laughs> üzüm üzüm. Üzüm He Üzüm? He sen yiye... ...yiyecek miymişsin Oğlan Onun tadı da yoktu şimdi ya Nasıl tadı <laughs> yok ya tadı var? Hans Röggen Mal Veya Zin Üzüm Üzüm Sarkım sarkım üzüm Mal Mal He What on? Valla sen... ...ben anlamadım seni <laughs> Hans... Uh, ...my name is Hans Hans... ...Hans hmm. Güterman Üzüm <laughs> He My name is... Üzüm <laughs> <laughs> şey, <laughs> ee, İyi mi? İyi. Afiyet i̇yi. olsun. Afiyet olsun. Güzel. Okey. İyi mi? Bas. İyi mi? Dadı iyi mi? Aynen o. Dadı iyi mi? Dadı dadı. My name is Todd. Tat. Tat. Tat demek istedim. <laughs> Tadı güzel mi diyor? My name is Tat? Ha, güzel mi? Güzel. My name is Tat. Evet. Ha. İyi mi bu? Okay, very very. Very güzel. Çok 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 güzel. Çok güzel. My name is çok güzel. My name is <laughs> çok. Niye ne sen? Okulda. <laughs> Kim öğrettiyse sana Berbat öğretti. <laughs> <laughs> sen benim Türk olduğumu anlamadın mı? Kodun <laughs> da. Yok. DJ'm kızarcsın diye şey diyor. Yok yok. Bırak kıvırmadım. Sen benim Türk olduğumu anlamadın, değil mi? <laughs> Baba darmadağın oldun ya Celal baba. Allah Allah. He? Yok ya. He? Sen ne? Oğlum sana İngilizceyi kim öğretti ya? <laughs> Engin öğretmen. Engin öğretmen mi? He. Engin öğretmene Engin bilgilerinden dolayı teşekkür et. Ne My name is üzüm falan böyle böyle tanıtılır mı oğlum İngilizce? Valla <laughs> <laughs> bize bu kadar öğretti. De, İngilizce öğretmeni sana my name is üzüm mü diyor? <laughs> Yok. İşte... Atıyorsun sen de yani. Evet. <laughs> i̇şte... <gülüyor> Anladım, <falan> işte. <laughs> E ee, baykuşun İngilizcesi ancak bu kadardır. Siz siz olun baykuşun diline sakın ha sakın